Non-Teist Platform, Türkiye genelinde humanizm ve evrensel insan haklarını teşvik eden, laik ve seküler bir devlet için çalışmalar yapan, özellikle dindar olmayan insanların haklarını destekleyen sivil bir platformdur. Kamuoyunda dinleri doğru bulmayan insanların sesi olarak işlev gören bir dernek olması çok önemli. Çünkü ülkemizde birçok insan ne olduklarını, aslında dindar olmadıklarını bilmiyor. Buna dair kendilerini ifade eden tam bir fikre sahip değiller. Hatta çoğu insan toplumda dini görüşlerden başka alternatifler olmadığını sanıyor. Humanist ve dindar olmayan insanların toplumsal tartışmalar içinde yer alması çok önemli. Çünkü her defasında bu yerleri dinler işgal ediyor. Oysa ki dindar olmayan insanlar sanıldıkları gibi hiç de bir azınlık değiller. Bu yüzden bu insanların açık bir şekilde din dışında kendi hayatlarını ilgilendiren demeçler yapması ve ifadelerde bulunması önem kazanıyor. Beni ilgilendiren şey dinin doğru veya yanlış olması değil, aslında dinin bana müdahale etmesi, diğer insanların hayatlarına, yaşam biçimlerine karışması. Dinler bu güce sahip olmamalı.
Laiklik ile ateizm aynı şey değil. Ee, bunun bilinmesi çok önemli. Dünya tarihinde laik olarak bilinen çoğu kişi dindardı. Onlar insanlara dua etmesini yasaklamadı veya insanların dini inançlarını engellemedi. Endişe edilen şey dini liderlere ve güç sahiplerine ayrıcalıklı erişim verilmesi. Deyim yerindeyse megafon gibi başkalarının yaşam alanlarına nüfuz etmeye çalışmaları. Evet, laik bir devlette yaşıyoruz ve toplumda önemli ölçüde tanrı kavramına veya dinleri doğru bulmayan insanlar da var. Ve bu insanlar aslında sessiz bir kitle. Bu nedenle görülmek, ayağa kalkmak veya sayılmak için kendileriyle aynı düşünceleri paylaşan diğer insanlarla bir dayanışma göstermeleri çok önemli.